Ankara Oto Sanatkarlar Odası Başkan Yardımcısı Ahmet Yılmaz'ın kızı Karadenizli Erkan Yelkencinin oğlu Atakan'la dünya evine girdi. Mutlu çiftlerin kına merasimi davetlilerin kalabalık olması nedeniyle Etimesgut'ta düğüne dönüştü.
Maşallah! Herkesi sahneye bekliyoruz. Oynamak oynamak için. Gerçekten teşekkür ederim efendim. Bol bol oynayalım.
Şermin Ahmet Yılmaz çifti kızlarının mürüvvetinde davetlileri ağırlarken Leyla Erkan Yelkenci çifti de oğullarının mutlu gününde bir arada oldular. Kına merasimine Ankara Oto Sanatkarlar Odası Başkanı Mustafa Arslanoğlu ve yönetim kuruluyla sanayici esnafları büyük ilgi gösterdi. Kına merasiminde davetliler müzik eşliğinde eğlenirken yaş pasta kesiminde bahşişlerin yoğunluğu dikkat çekti. Yılmaz ve Yelkenci ailelerinin mutlu gününe katılan Kanal beş T V'de genç çiftlere mutluluklar diler.
Ulus Çankaya, kardeşleriz Ankara'ya, bize her yol Paris'ti.